Merkez bankalarının en temel işlevi piyasadaki para miktarını ve dolayısıyla ekonominin genel sağlığını denetlemekti. Bunu iki temel araçla yapıyorlardı: faiz oranları ve açık piyasa işlemleri. Faiz oranlarını düşürdüklerinde borçlanma kolaylaşıyor, ekonomi canlanıyordu. Ancak bu fazla büyüme enflasyon yaratıyorsa faizler yükseltiliyor ve soğuma sağlanıyordu. Aynı şekilde piyasadaki fazla parayı çekmek ya da yeni likidite sağlamak için tahvil alım satım politikaları uygulanıyordu. Ancak bu sistemin en kritik özelliği halkın neredeyse hiç farkında olmadığı ama doğrudan hayatını etkileyen kararların bu kurumlar tarafından alınıyor olmasıydı. Bir merkez bankasının faiz artırımı bir ülkedeki konut kredisi faizlerini, işletme yatırımlarını, döviz kurunu, hatta işsizliği doğrudan etkileyebiliyordu. iki bin sekiz küresel finans krizinde bu gerçek bir kez daha görüldü. Merkez bankaları devasa miktarda parayı piyasaya pompalayarak büyük bir çöküşü engelledi. Ancak aynı zamanda büyük sermaye gruplarına ciddi avantajlar sağladı ve gelir adaletsizliği tartışmalarını da beraberinde getirdi. Ve kurumlar bir yandan istikrar ve güvenliğin sembolü olurken diğer yandan demokrasilerde bile halk denetiminden uzak yapılar olmaları nedeniyle eleştirildi. Özellikle bağımsızlık vurgusu merkez bankalarının hükümetlerden etkilenmeden karar almasını sağlıyordu. Ama bu halkın taleplerinden de kopuk kararlar alınması riskini taşıyordu. Çünkü bu kurumlar teknik görünse de aslında son derece siyasi aktörlerdi. Enflasyon hedefinden işsizlik oranına kadar uzanan geniş bir alanda belirleyici olan merkez bankaları artık sadece ekonomiyi değil, toplumun geleceğini de şekillendiriyordu.